Yine mi geldi bu? Ali, ben de tamam.
Ne oluyor ya?
Gel benimle.
Bıraksana beni.
Yürü, çok konuşma.
Çek elini. Neden getirdiniz beni buraya yine? Ne istiyorsunuz?
Çok iyi biliyorsun ne istediğimizi.
Murat, delirmiş herkes. Sen bari bir şeyler söyle.
Bizimle geliyorsun Pelin, yürü.
Hüsnü'ye haber ver, hemen yanımıza gelsin. Hadi sorgu odasına çabuk.
Ne zaman biter?
Tarıyoruz komiserim. Yükledik ne kadar iz çıktıysa.
Tamam, onu anladık onu. Ne zaman biter?
Buradan sonra sisteme bağlı. Bizim yapacağımız bir şey kalmadı.
Belli değil yani. Ne zaman biter?
Yok, bekliyoruz.
Öf, ne zaman biter? Ha? Ne zaman biter? Öf!
Heh, çıktı. Oh be. Araçtaki ikinci iz. Nadir'in yanındaki adam.
İsrafil Toprak. Başkası olsa şaşardım zaten.
Çıktı lazım bundan komiserim.
Yok yok. Gerek yok. Her bir altı var bizde. Eyvallah beyler.
Eyvallah komiserim.
Teksiniz tek. Unutmam bu kıyanızı.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Doydun mu?
Evet.
Sen biraz uyumaya çalış aslanım.
Çok sıkıldım ben burada. Gelsinler artık babamlar.
Gelecek aslanım. Az sabret. Hadi sen dinlen biraz. Hadi yat biraz.
Nasıl durumlar?
Aynı dayı. Yalnız senin çırak aradı. Saim.
Ne olmuş?
Mahallede kuş uçurtmuyormuş polis. Oradan hayır yok yani, bilgin olsun.
Namussuzlar.
Ne yapacağız dayı?
Bakacağız bir çaresine oğlum. Ben 2 saat kadar yokum.
Hı hı.
Burası sende. Sakatlık istemem, aç gözünü.
Tamam dayı.
Ne soracağız kadına baba? Ne biliyor olabilir ki?
Bilmiyorum Hüsnü. Bence de anlamsız ama gel de içeridekileri anlat bunu.
Senin yüzünden yaptı Nadir her şeyi. O kadar adam öldürmesi. Az kalsın Murat'ı da.
Belki anlatmışlardır Pelin. Senin yerini öğrenmek istedi Nadir benden. Söylemedim. Sonrasını biliyorsun.
Biliyorum. Sana bir şey olmadığına çok sevindim. Sahiden sevindim.
Bana bir şey olmuş olmamış şu an hiç önemli değil Pelin. Oğlumu aldı Nadir benden. Nerede bilmiyorum, kimle bilmiyorum. Ben onu bulana kadar bu hayatta hiçbir şey önemli değil benim için. Anlıyorsun değil mi?
Ya bir şey söylesene.
Ya Allah aşkına bir şey söylesene. Bir işe yara kızım.
Dokunma bana, bırak. Yeter artık ya, yeter. Kaç gündür elinizdeyim. Kaç gün oldu ha? Nadir'e sorup durdunuz. Bilmiyorum dedim. İnanmadınız bana. Ne oldu sonunda? Kendi elinizle götürdünüz beni. Ona teslim ettiniz.
Ya keyfimizden değil herhalde. Oğlum elindeydi.
Biliyorum, oradaydım. Bıraksaydınız bizi. Nadir'le gidebilseydik alacaktın çocuğunu. Böyle delirmeyecektin. Ama sen ne yaptın? Çektin vurdun Nadir'i. Öldürdün kocamı, öldürdün.
Kadın hiç iyi değil Rıza Baba.
Kim iyi ki çoban Allah aşkına, kim iyi ki?
Ya oradaydım diyorsun. Delik deşik ediyordu kocam beni. Ben yapmasam o beni öldürecekti.
Yeter Zeynep, yeter tamam.
Şimdi bana ne soruyorsunuz? Allah aşkına artık benden ne istiyorsunuz? Ya ben nereden bilebilirim çocuğun nerede olduğunu? Nasıl bilebilirim ha? Nasıl, nasıl?
Zeynep. Zeynep tamam yapma böyle. Bırakma kendini, bırakma, bırakma.
Murat Ömer'i arayabileceğim bir yer yok. Sorabileceğim kimse yok. Oğlum kim bilir nerede? Hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Pelin'in çıkışını yapalım Hüsnü. Hı hı.
Tabii Rıza Baba.
Çok zor, tahmin edebiliyorum. Benim çocuğum yok ama anlıyorum. İnşallah bulursunuz oğlunuzu.
Pelin Hanım buyurun çıkabiliriz.
Nadir'in üzerinden çıkan telefonda 3 numara var. Benay, Cemo ve tahminimiz 3. numarada İsrafil'e ait.
İzleyebiliyor muyuz?
Maalesef hat kullanılmıyor.
Geriye doğru tarayabilir misin? Nerelerde bulunduğunu çıkartabilir miyiz baz istasyonlarından?
Çıkarttım. Son sinyal verdiği nokta Muratların evinin sokağı.
Ömer kaçırılırken adam arabadaydı işte baba. Parmak izi de aynısını söylüyor ifadelerde.
İyi de bu ne işimize yarıyor?
Sadece hedef belirliyor. Adamımız İsrafil.
Peki başka? Başka hiç. En tehlikelisi de bu durum çocuklar. Sessizlik. Belki saçma ama Nadir hayattayken daha kolaydı. Yani bir derdi vardı adamın. Ömer karşılığında bizden istediği bir şey vardı.
Şimdi o da yok. İsrafil bizle temas kurar mı, kurmaz mı bilmiyoruz.
Allah korusun. Çocuğu taşır mı, taşımaz mı?
Konuşma kızım böyle. İçini kaldırma insanın.
Pardon.
Saatlere dönelim mi Rıza Baba?
Evet.
Ömer'in kaçırıldığı saat belli. Nadir'in Zeynep'le temas kurduğu saat. Vurulma yerine vardığı saat. Noktalar belli.
Yolda İsrafil'le Nadir bir yere kadar beraberdi. O yer neresi işte? Nerede Ömer'i alıp ayrıldı İsrafil?
Peki bulunabilir mi diyorsunuz?
En azından ihtimaller daralır. Elimizde bir şey olur.
Böyle beklemekten iyidir değil mi?
Elbette. Hadi o zaman çıkın. Ne yapıyorsanız yapın. Hadi bakalım bir sonuç alalım.